İşte burası Roma formu. Adaletin, medeniyetin ve yasaların kalbi. İşte kararları burada alıyoruz. Nasıl buldun?
E, kararlarımızı derken Roma'yı sen yönetmiyor musun?
Tabii ki ben yönetiyorum ama Roma'da herkesin bir söz hakkı vardır. Sonuçta senato var.
Hmm, yani burada herkes tartışıyor, konuşuyor, uzlaşıyor. Sen de onaylıyor musun? Hı hı. Sen Sezar mısın yoksa Roma birinci noteri mi?
Ulan doğru ha. <clears throat> Klon, sen benim gözümü açtın.
Hmm. Hmm.
Bugün senatoda bunu konuşacağım.
Ay.
Senatoda kimmiş? Sezar'ım ben.
İşte bu. Ay, böyle gücünü öne çıkardığında daha da çekici oluyorsun. <laughs> Şş, bu eteği bana mı giydin?
Hı. Yo, bütün Sezarlar giyer bunu.
Hmm.
Hı hı.
Ama bunu dışarıda giyme, tamam mı? Sadece bana giy, ben kıskanırım.
Tamam, sadece sana giyeceğim.
Tamam. Ama birazcık da çekiştir, tamam mı? O sütun bacaklarını da kıskanırım.
<laughs>
Köle, biz burada bir şey konuşuyoruz. Çık bakayım dışarı, görmüyorsun.
Klo, o köle değil, anne.
Hiç, e,
Ta, tanıştırayım. Annem Kleopatra.
affedersiniz şey, ben sizi bu kıyafetle tanıyamadım. Siz tebdili kıyafet halkın arasında mı karışmaya karar verdiniz? O yelek ne?
Canım bu benim gündelik kıyafetim. Yelek giymeyince yel giriyor.
Anne, sen Sezar'ın annesisin, kraliçesin. Çıkar şu hırkayı.
Annem böyle sinirli sinirli bakma. Ceyranda kalınca vallahi böyle taş gibi kesiliyorum. Yel giriyor annem, ondan giyiyorum bunu. Neyse konumuz bu değil. Kleopatra'ydı değil mi?
Kleopatra.
Kleopatra. Güzel. Ben de Mehtap, memnun oldum.
Hı hı.
Sezar'ın anasıyım. Yani senin kaynanan oluyorum canım.
Evet.
Buyur.
Çok memnun oldum efendim.
Öpmüyor. Niye?
Kleopatra, ben seni Roma'ya anamın elini öp diye getirdim yalnız.
Olmaz. Ben asla öpemem. Yani e, Mehtap Hanım, Yüce Sezar'ımın annesi olabilirsiniz. Fakat bir Mısır kraliçesi hiç kimsenin elini öpmez.
Canım benim Mısır'dan geldiğin öyle belli ki. Bizim örf ve adetlerimizi hiç bilmiyorsun. Çünkü Roma'da gelinler kaynanaların elini öperler canım. Bizim örfümüz de bu.
El öpmemek de bizim örfümüz.
Öyle mi?
Hı hı.
Atalara saygısızlık mı sizin örfünüz? Aa! İleride benim torunlarım da elimi öpmeyecek mi Sezar?
Anne abartma, ne torunu?
Doğru, niye abartayım değil mi? Bu kız zaten çölde kala kala aç susuz ama zopa yutmuş yılan gibi kalmış incecik. Bu nasıl doğuracak?
Sezar'yen düşünüyoruz efendim. Sonrasında da hep beraber Mısır'a taşınacağız.
Ne?
Hı hı.
Aman Oğlum alacak, Mısır'a götürecek. Torunlarımı görmeyecek miyim?
Ya anne! Anne! Anamın bir tarafı Anadolu'dandır. İyi zılgıt çeker. Anne tamam! Saraydasın ya. Türkü bara çevirdim burayı. Aynı zamanda doğmamış çocuğa da tragedya yazma. Olursa bakarız.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.